Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi otuz yedi arızası ne demek sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Bu hata kodu cihazınızın bar seviyesinin düşük olduğunu belirtmekte olan bir hata kodu olduğundan cihaza su basmanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Siz de bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.